Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde enerji temasının fotosentez tepkimelerini hem özet hem detaylı olarak işleyeceğiz. Zannedildiği kadar korkunç tepkimelerin olmadığını göreceksiniz. Dikkatli dinlerseniz bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Arkadaşlar, şimdi öncelikle bir fotosentezin genel tepkimesine bakalım. Ne biliyoruz biz? 6 tane karbondioksitin 6 tane su molekülüyle birleşip 1 tane glikoz ve 6 tane oksijen molekülünün oluştuğunu biliyoruz. Dolayısıyla fotosentez tepkimelerinde karbondioksit ve su harcanan taraftayken besin monomeri ve oksijen üretilen tarafta olacaktır. Şimdi bu tepkime iki evreden oluşur. Bir önceki derste bahsettiğimiz gibi aydınlık evre, yani ışığın kullanıldığı evre ve karanlık evre, ışığın kullanılmadığı evre veya diğer adıyla Kalvin çemberi olmak üzere iki kısımdan oluşur. Yalnız hatırlatırım, karanlık evre dediğimiz zaman bunun karanlıkta gerçekleştiği falan düşünülmesin. Bu tepkimeler mutlaka aydınlıkta gerçekleşmek zorunda fakat ışık kullanılmıyor. Şimdi arkadaşım, ilk olarak tepkime nasıl başlar? Kloroplast organeline giren bir su molekülü ışığın etkisiyle parçalanır ve hidrojenlerine, elektronlarına ve oksijenlerine bölünür. Hidrojen ve elektronlar NADP isimli bir hidrojen ve elektron taşıyıcısına aktarılır. Kendisi fotosentezde görevli bir koenzim. Ve hidrojen ve elektronları aldığında, sudan gelen hidrojen ve elektronları aldığında kendisi NADPH'a dönüşür. Aydınlık evrenin sonunda. Bu tepkimede o veya bu şekilde detaylarını biraz sonra göreceğiz. Hidrojen ve elektronların enerjisi emilip bu enerjiyle de ADP ile inorganik fosfat birleştirilir. Bağ kurulur. Kural olarak bir bağ kuruyorsan içine enerji vermen lazım. O enerjiyle arkadaşlar hidrojen ve elektronlardan gelen enerjiyle bu iki molekül birleştirilerek ATP üretilir. Kalan oksijen, hidrojenden gelen oksijen atomları ise atmosfere verilir. Aydınlık evre bu. Karanlık evre, aydınlık evrede üretilen ATP, NADPH ve karbondioksit molekülleri kullanılarak karbondioksit özümlemesi, yani karbondioksitlerin birleştirilmesi yapılır. Bu moleküle, yani karbondioksite NADP'den gelen hidrojen ve elektronlar ATP'den gelen enerjiyle aktarılır ve tepkime sonunda besin monomeri üretilir. Serbest kalan ADP, inorganik fosfat ve NADP molekülleri ise aydınlık evre reaksiyonlarında tekrar kullanılmak üzere serbest bırakılır. Şimdi bu özetti ve senin mutlaka bilmen gereken kısım. Şimdi çok detaylarına girdiğimiz zaman, çok demeyelim de yani bilinmesi gereken gene detaylarına girdiğimiz zaman. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz yapı granum veya grana diyebiliriz. Ve granalar tilakoid zar denilen özel bir zarla üretilmiştir. Ve bu zarın üzerinde klorofil, ETS elemanları ve ATP sentaz veya sentetaz dediğimiz özel bir enzim bulunur. Bu Moleküllerin görevi, klorofilin görevi ışığı emmek, ETS elemanlarının görevi elektronların enerjisini almak, ATP sentetazın görevi ise adı üzerinde ATP sentezlemektir. Şimdi aydınlık evrede arkadaşlar neyi bilmemiz lazım? Su kullanacağız ve oksijenle birlikte NADPH ve ATP üreteceğiz. Peki bu olaylar nasıl olacak? Arkadaşlar, kloroplastın stromasında yani sıvı kısmında bulunan su moleküllerine ışık enerjisi vurduğunda bu molekül yani su iyonlaşır. Ki biz bu olaya suyun fotolizi deriz. Su oksijenlerine, hidrojenlerine ve elektronlarına ayrılır. Aynı ışık arkadaşlar klorofile de vurur. Ve klorofil bu ışık enerjisini emer, emer ve bir elektrona yükleme yapar. Ki biliyorsunuz ki bir elektron aşırı enerjiyle yüklenirse kimya dersinden yörünge seviyesini arttırır. Bu elektron o kadar fazla enerjiyle yüklenir ki artık klorofili terk eder. Ve bu elektronu orada ETS elemanları bekliyordur arkadaşlar. Bu ETS elemanları bu elektronu alır, enerjisini emer ve stromaya geri verir. Şu bölge stromaydı. Şimdi bu durumda bizim klorofilimiz bir elektron kaybetmiş oldu. Olmaz. Her şeyi eski haline getirmemiz lazım. Suyun fotoliziyle açığa çıkan elektron klorofilin yapısına katılır. Böylece klorofil kaybettiği elektronu başka bir yerden karşılamış olur. Şimdi bundan sonra ne olur arkadaşlar? Bizim ETS elemanları sudan gelen elektronların enerjilerini almıştı ve bu enerjiyle arkadaşlar hidrojen kapılarını açar. Bakın bu yapılar hidrojen kapıları. Tilakoid zarın içine açılıyor bunlar. Bu hidrojen kapılarından suyun fotolizi sonucunda oluşan hidrojen atomları geçiş yapar. Tabii burada bahsettiğimiz hidrojen bir tane hidrojen veya bir tane elektron değil. Kaç tane su kullanacaksak hepsinin elektronları için aynı işlem yaptık. Hepsinin hidrojenleri için aynı işlem yaptık. Ben biri üzerinden gösteriyorum. Şimdi bu hidrojenler arkadaşlar tilakoid zarda birikmeye başladı. Ve burada bir pH azalması görülür. Ki bunu daha derin bir mevzuda kemiozmotik teori olarak açıklayacağız. Şimdi bu hidrojenlerin varlığıyla tilakoid zarından pH'ın azalması yani içerisinin asitleşmesi ATP sentetazı aktifleştirir. Ve bu hidrojenleri geldikleri yere geri gönderir. Nereye? Stromaya. Yalnız bunu yaparken de arkadaşım bu sefer de hidrojenlerin enerjisini alır ve ATP üretir. ETS elemanları elektrondan aldığı enerjiyle hidrojen kapılarını açmıştı. Oradan geçen hidrojenlerin enerjisini alarak ATP sentetaz ATP üretir. Böylece karanlık evre için gerekli olan enerji sağlanmış. Peki bu hidrojen ve elektronlara ne olur? Onları da bizim hidrojen ve elektron taşıyıcısı olarak kullandığımız NADP molekülü bekler Hidrojenleri ve elektronları alır. Kendisi neye dönüşür arkadaşlar? NADPH'a dönüşür. Böylece aydınlık evre biter. Elimizde atmosfere yollanan bir oksijen, sudan geriye kalan ve bu evrede ürettiğimiz NADPH ve ATP'ler kalır. Bu iki molekül karanlık evreye, yani Kelvin çemberine ne yapacaktır? Aktarılacaktır. Böylece dediğim gibi aydınlık evre biter. Bizim ATP ve NADPH'ımız karanlık evreye aktarılarak şimdi karbondioksit de kullanarak besin monomerinin üretimini ne yapacağız? Sağlayacağız. Peki bu olay nasıl gerçekleşecek? Bu olay arkadaşlar maalesef aydınlık evreden biraz daha karmaşık. Aydınlık evreden gelen NADP, H ve ATP'miz burada dursun. Şimdi tepkimenin başlayabilmesi için arkadaşlar bakın Kalvin çemberi diyoruz. Döngü diyoruz. Yani bu olay sürekli sürekli devam ediyor olması lazım. Tabii aydınlıkta. Burada stromada hazır bekleyen arkadaşlar bir molekül var. 5 karbonlu olan bu molekülün adı ribulaz bifosfattır. Arkadaşlar Latince'deki bi, di ile aynı kökten gelir. Yani ribulaz denilen bir molekül var ve bu molekül bifosfat taşıyor. Bi dediğimiz iki fosfat taşıyor. Bakın bu ribulaz bifosfat. Şimdi bu molekül gene çok özel bir enzimle, Rubisko isimli bir enzimle karbondioksitle birleştirilir. Bakın karbondioksitle birleştirilir. Karbondioksitin bağlanmasını yapıyoruz biz burada. Bu evreye o yüzden karbon fiksasyonu da denir. Fiksasyon bağlama. Mesela 10. sınıfta azot döngüsünde görmüşsünüzdür. Azot fiksasyonu, azotun bağlanması anlamına geliyor. Ve birleştirilerek bu iki molekül, bakın 5 karbonu vardı, 1 karbon da buradan geldi. Kaç karbon oldu? 6 karbon. 6 karbonlu kararsız bir ara bileşik oluşur ki bunun ismi bizim için önemli değil. Yalnız bu kararsız bir bileşik, dengesiz bir bileşik. Bunu hafif dürtersen hemen parçalanır ki bunu yapıyor kloroplast. Bu moleküle ATP ekleyerek ATP'nin bir kısmını harcıyor ve bunu daha da dengesizleştiriyor. Bizim bu kararsız ara bileşiğimiz parçalanarak 3 karbonlu bir moleküle dönüşüyor. Adı PGAL. Fosfogliserik asit. Orada PGAL'e dönüştüğünü bilmemiz lazım. Bakın 6 karbonluydu. Kaç karbonluya dönüştü? 3 karbonluya dönüştü. Hocam 3 karbon nereye gitti düşünmeyin. Yani yok olmadı. Orada duruyor. 2 tane PGA'ya dönüştü diye düşünebilirsiniz. Yani parçalandı. Ortadan ikiye ayrıldı. Bunun detayını biraz sonra anlatacağım. Şimdi bu PGA molekülünü ise bu sefer hidrojen ve elektronları taşımaktan görevli olan NADP gelip hidrojenlerini bırakır. Bakın bütün NADPH hidrojenlerini bıraktı. Bunun neticesinde bu sefer 3 karbonlu, gene 3 karbonlu PGAL dediğimiz bir molekül oluşur. Ki bu PGAL arkadaşlar çok önemlidir. Neden önemlidir? Bu molekül bütün organik monomerlere dönüşme yeteneğindedir. Baştan anlatayım. Ribulaz bifosfatımız vardı. 5 karbonluydu. Bir karbon daha geldi. 6 karbonlu oldu. Rubisko bunları birleştirdi. 6 karbonlu olan molekülümüz kararsız bir ara bileşik. Bu ara bileşiği hafif dürttük ATP ile hemen parçalandı. Neye dönüştü? PGA'ya. Ona da NADPH hidrojenlerini verdi, fosfat kaybetti, PGAL'e dönüştü. Bu evre arkadaşlar indirgenme evresi olarak adlandırılır. Çünkü bakın oldukça hafiflemiş. 3, 6 karbonlu 2 fosfatlı molekül 3 karbonlu 1 fosfatlı bir moleküle düştü. Yani bayağı bir hafifledi, indirgendi diye düşünebilirsiniz bunu. Tam olarak öyle olmasa da bağlantıyı bu şekilde kurabilirsiniz. Şimdi elimizdeki PGAL'in arkadaşlar bir kısmını ayıracağız. Bir kısmını o monomeri üretmek için ayıracağız. Kalan PGAL'lere kalan ATP'leri vereceğiz ve rubilaz bifosfatın yeniden oluşmasını sağlayacağız. Ki bu bir döngü olduğu için başlangıçta kullandığımız o molekülü yeniden oluşturmamız lazım. Karbondioksit yeniden oluşturmuyoruz çünkü onu bitki ne yapacak? Alacak. Böylece arkadaşlar Kelvin çemberinde ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk. Şimdi biraz daha detaya gireceğiz ama arkadaşlar bu Kelvin çemberinde kafanızda hep 36 rakam olsun. 36 karbon. Şimdi fotosentez tepkimesini bir daha söyleyelim. 6 tane karbondioksit 6 tane su molekülüyle birleştirilir ve bir tane glikoz ile 6 molekül oksijen oluşur. Biz suyu 6 suyu kullandık. 6 oksijeni de ürettik aydınlık evrede. Karanlık evrede 6 karbon kullanacağız. 6 karbondioksit kullanacağız. Bakın bu birinci evreydi değil mi? Aklındaki rakam kaç? 36. 36 karbona ulaşmak için benim 6 tane de rubilaz bifosfata ihtiyacım var. Bakın burada 30, burada 36. Birleştirdim. Hiç sorun yok. 6 tane kararsız ara bileşiğim olacak. 36 rakamına ulaşıyorum. Her seferinde 36'yı bulacağım. Elimde kararsız ara bileşiğin parçalanmasıyla oluşan 3 karbonlu molekül var. Şimdi sen 6 tane 6 karbonluyu 3 karbonluya parçalarsan 12 tane elinde PGA yani fosfogliserik asit olur, kalır. Bu PGA'yı NADP'nin, NADPH'ın yardımıyla biz sadece dönüşüm yapacağız. Hiç şey yok. Burada karbon sayısında değişiklik yok. Yalnız bu 12 arkadaşım 2 tanesini biz cebimize koyacağız. Niye? Bunları monomer yapmak için kullanacağız. Geriye kaç kaldı? 10 kaldı. 10 tane 3 karbonlu molekül 30 eder. 2 tanesi burada, 6 karbon da burada duruyor. 30 tane karbonu 5 karbonlu moleküle döndüreceğiz. Kaç tane oluşturacağız? Daha doğrusu bitki oluşturacak 6 tane. Yani belki büyük ihtimal bu katsayılar gelmeyecektir ama mantıkta bu şekilde, yani karbon sayısını da bu düzlemde ayarlayabilirsiniz. İsterseniz şu molekülü arkadaşlar hiç hesaba katmayabilirsiniz. Kararsız ara bileşik ATP ve NADP kullanılarak doğrudan 3 tane 3 karbonlu PGAL molekülüne çevriliyor diye de sınavda, yazılıda işinize yaradığı şekilde, geldiği şekilde ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz.
Böylece arkadaşlar biz karanlık evreyi de ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Hatırlayalım. 12 tane pegalden 2 tanesini biz cebimize koymuştuk. O 2 pegal arkadaşım ne demiştim? Bütün monomerlere dönüşebilir. Enerji depolanması için kullanılabilir veya herhangi bir yere kullanmak için ne yapılabilir? Taşınabilir. Kim bu? Fosfogliser aldehit. Şimdi arkadaşım bu elimdeki pegal molekülü bitki isterse bunu önce glikoza, bak pegal 3 karbonluydu, glikoz 6 karbonlu. Kaç pegal vardı? 2 pegal vardı. Birleştirip glikoza çevirdi. Bu glikozu oluşturup oradan disakkaritlere veya polisakkaritlere çevirebilir bunu. Veya pegali yağ asitlerine veya gliserole çevirebilir. Oradan trigliserit yani nötral yağ üretebilir. İsterse yapısına azot ekleyip amino asit oradan protein üretebilir. İsterse azot ekleyip gene vitamin, azotlu organik baz, hatta bazı hormonların üretimini bile yapabilir. Yani burada arkadaşım pegal kilit, merkez nokta. Bitki onu üretirse, yani fotosentez yapan canlı onu üretirse bu pegalden istediği her organik molekülü ne yapabilir? Üretebilir. Böylece arkadaşlar fotosentezin aydınlık ve karanlık evre reaksiyonlarını bitirmiş olduk. Detaylı anlatım bu kadar oluyor. Bir sonraki dersimizde fotosentezine etki eden faktörleri inceleyeceğiz. Vaktimiz yeterse de fotosentezle ilgili önemli deneyler var arkadaşlar. Soru olarak karşımıza çıkma ihtimali yüksek olan onları göreceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın.